Neredeler Beşer, görebiliyor musun?
Yok abi, sen görebiliyor musun?
Görmüyorum, hep çiftler var burada. Hiç tek insan yok. Görsem sana sorar mıyım geri zekalı? Burası boş galiba. Gel şöyle oturalım gel. Nerede bunlar?
Belki de tuvalete gitmiş olabilirler abi.
Doğru söylüyorsun. O zaman bekleriz. İlla ki dönecekler değil mi?
İlla ki abi.
Bu ne lan mi?
Hoş geldiniz. Bir şey alır mısınız?
Zopa var mı birader, zopa?
Zopa?
Şaka şaka ya. Sen bize iki tane getirsene. Siyah zeytinli olsun.
Nesi?
İni ini.
Vay sosyetik, nereden biliyorsun lan sen inisini?
Bildiğimden değil abi. Bir filmde görmüştüm de oradan aklıma geldi.
Pis herif, akşama kadar televizyon seyrediyorsun değil mi? Yazık değil mi lan o enerjiye?
E ne yapsaydım? Örgü mü örseydim abi?
Yanlış.
Alaturka.
Arkadaşla beraber mi içeceğiz?
Yok.
Bu ne oğlum? İnsan bir kaseyle zeytin getirirdi. Bir tane konur mu?
Hadi duydun sen abimi. Hadi çabuk git zeytin getir gel. Hadi. Koş.
Bana bak, bunlar tuvalete düştü galiba. Sorsam mı acaba şunlardan birisine? Ahsen'le Ayben'i tanıyor musunuz? Oğlum bunlar ne bakıyorlar lan bize kıl kıl?
Bu ne ki abi, eğer senin aklına uysaydık, mayoyla buraya gelseydik o zaman sen görecektin ilgiyi.
Yavrum ben burayı bir havuz sistemi falan zannettim. Ne bileyim havuzun içinde bar olacağını.
Keşke bunları takmasaydık abi ya.
Yok ya. Kızları kurtarmaya çalışırken havuza düşersek ne olacak? Sen yüzme biliyor musun?
Yok.
Aramızda kalsın, ben de bilmiyorum birader.
O zaman iyi ki takmışız.
O zaman iyi ki takmışız, doğru söylüyorsun. Şerefe. Ulan şuraya bak ya, mis gibi havuz duruyor. Kimse havuza girmiyor arkadaş. Ben de bunu anlamıyorum ya.
Belki bunlar da yüzme bilmiyordur.
Al benden de o kadar. Ah, O ne lan?
Ne ne abi?
Şuradaki. Kız! Benim gözüm ne görüyor şurada? Nilüfer yaprağının yanına bak. Lan Ayben, Aslan!
Baba! Baba ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsunuz lan? Petrol mü arıyorsunuz?
Baba!
Bu tarafa gel. Bak babanın lafı... Ulan beni bu yaşta havuza sokmayın. Bak insanlar var, bize bakıyorlar. Çık kız, çık. Kayıp balık Nemo, çık.
Abi kurbanın olayım, denizden takip etmeyi düşünmüyoruz değil mi inşallah?
Düşünüyoruz Beşerciğim. Onlar benim kızlarım, anlatabiliyor muyum? Gelin lan buraya. Gelin. Kızım babanız yüzme bilmiyor, bu yaşta sokmayın oraya.
Ne yapıyorsunuz?
Kızım insan olun, insan, bak millet bakıyor bize.
Ya hadi çıkın ya, biz yüzme bilmiyoruz zaten, hadi çıkın çıkın.
Beşerciğim önce kadınlar ve çocuklar, sen benden ufaksın.
Ben muskamı çıkarayım mı abi?
Çıkar çıkar, ıslanmasın.
Atlayacak mı bunlar? Evet.
Şuraya ver.
Allah! Geldi!
İki, üç.
Abi sen niye atlamıyorsun?
Beşerciğim daha iki var, bir var. İki, bir. Yavrum yüzme bilmiyorum, Allah belanızı vermesin. Girin lan. Lan donum yok yedekte. Gel.
Gel buraya ya yeter. Ben, abi ben dalıyorum.
Gel gel. Bak ayaklarım yere değmiyor, gel. Ayaklarım yere değmiyor, gel diyorum bak. Ne yapayım lan ben şimdi size ha? Ne yapayım?
Yapacağını yaptın zaten baba. Bütün arkadaşlarıma rezil oldum.
Konuşma. Asıl rezil sensin. Bir de oturmuş bu yılanlarla ben saklambaç oynuyorum. Görüyorsun değil mi?
He ya, az kala ben ölüyordum abi.
Doğru söylüyor çocuk. Sizin yüzünüzden az kalsın bayılıyordu. Merak etme, eve gidince intikamımı alacağım.
Baba ne intikam alması ya? Bak biz de boğuluyorduk, öldürüyordunuz bizi.
Konuşma kız, konuşma kız. Bak babana cevap verme. Bak gebertirim seni. Sizin yüzünüzden zaten hipoterlik olacağım.
Abi ben zaten oldum galiba terlik. Hiçbir şey hissetmiyorum, olumsuz anlamda yani.
Beşer sakın uyuma yavrum, sakın uyuma. Buzlanma etkisi yapar, donar kalırsın ona göre.
Eyvah, kaseti bulmuş.
Eyvah, kaseti bulmuş. Buldum tabii. Siz koydunuz değil mi buraya? Hatırı sayılır bir indirim yapacağım size, rahat olun.
Ne yani baba, kızmadın mı? Ha?
Niye kızayım yavrum? Bana bundan daha güzel hediye veremezdiniz zaten.
Fazla su yuttu galiba.
O benle dinledik ölüyorduk gülmekten Beşer.
Babacığım saçmalıyorsun galiba. Ha? Önce bize böyle rahatlatacaksın, ondan sonra mı üstümüze saldıracaksın? Ha?
Kızım sen havuzda kafayı vurdun galiba. Aa, aa, ne oluyor? Ha, kim, kim o? Kimi vurduk? Kur'an çarpsın benim bir suçum yok memur bey. Ben normal şeridimden gidiyordum.
Yani ben gitmiyordum öyle mi?
Yok yok öyle demek istemedim ama bir an önümüzü kırınca şey yapamadım yani.
Bu neyin nesi böyle?
Biz havuzdan geliyoruz da ailecek.
Evet havuza gittik biz.
Çok güzeldi ve ıslaktı.
Sen ver bakayım şu ehliyetini ver.
Ver derken?
Alın tersi yani ver ver.
Ha tabii.
Ehliyetini ver.
Tabii tabii. Buyurun. Yani ben özür dilerim. Tam şey yapamadım. Buyurun efendim.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.